Ya uyanamam ben. Uyanmayacağım. Çalma. Çalma. Anne! Anne kapı!
Nerede bunlar ya?
Canım dur. Hemen sinirlenme.
Babaannemle dedem değil mi bunlar ya? Ay, ay, ay yok ya yani. Bilinçaltımın oyununa bak. Sen 20 yıl arama sorma. Sonra kalk rüyama gir. Bilinçaltımın neresinden çıktınız acaba?
Ne dedin sen?
Bak bak. O kaşları nasıl çatıyor? Aynı. Ya ben acaba bilinçaltımın bir yerinde onlardan korkuyor muyum? Ay, ay Öykü yok ya. Allah'ın sökesinde iki tane ihtiyar. Nereden bilsinler senin maceralarını? Yani internet mi var bulsunlar, sosyal medya mı var duysunlar. Ama... Yok. Yok bu bana beynimin bir oyunu ve ben beynimi yönetebilirim. Ben bu rüyadan çıkabilirim. Gidip güzel eski rüyama dönebilirim. Evet bunu yapabilirim. Tabii ki de yapabilirim.
Ah! Ah! Acıdı. Acıdı mı? Rüyada değil miyim ben? Ah! Rüya değil değil mi?
Şu hale bak. Laubali. Ha, siz benim elime düşecektiniz ki mum ederdim sizi, mum.
Bu elbiselerinde mi yatıyorsun sen? Terzi oldun yetmedi. Rezil oldun yetmedi. Artist mi olacaksın? Dansöz mü olacaksın? Dansçı mı olacaksın? Ne olacaksın sen bakayım, ne olacaksın? Yürü.
Ne dolanıyorsun kızım? Öpsene elimizi. Ha, bu Meral size adabı muaşeret de öğretmemiş galiba.
Ne derler? Doğur beni ana, benzeyim sana.
Aferin.
Nerede o? Uyuyor mu hala? <laughs> Gençken de böyleydi bu.
Evet.
Abla ne oluyor ya?
Aman benim torumunum. Ay. Oh, ah efem. Evet, efelerin efesi. Canım benim canım, şuna bak ya, su içmiş yaramış. Yiğidim, aslanım, mayalı hamurum benim. Şişt, bana bak. Şişt, git öp dedenin elini, öp dedenin elini. Hadi çocuğum.
Ablacığım benim. Tabii senin hatırlamaman çok normal. Çünkü biz yıllardır görmüyoruz. Ama kendileri babaannemiz ve dedemiz.
Gel bakayım buraya. Gel. Gel aslanım gel. <laughs> Öp bakayım, öp. Aferin. Gel bakayım. Maşallah maşallah. Aslanım benim. <laughs>
Ha. Ay gel, gel, gel. Gel. Aman yumuk yumuk muzlu. Aman ne
Çocuk şaşırdı ya.
Ay yok canım, canım.
<laughs> Ev tanımaz ki bizi tabii.
Ya, ya.
<laughs>
Ayaz bittik, biz mahvolduk.
Sana da günaydın sözlüm.
Ya bıraksana şimdi sözlüğümü falan sen. Babaannemle dedem geldi.
Aa ne güzel.
Ayaz ne diyorsun sen?
Çok heyecanlıyım. Ne zaman tanışacağız?
Ayaz sen beni bir dinlesene ya. Felaketimiz olacaklar diyorum.
Kiminle konuşuyorsun sen bakayım? Ha? O oğlanla mı?
Babaanneciğim bir dakika lütfen ya.
Öykü?
Senin hiç utanman, arlanman yok mu? Ha? Nasıl yaparsın bunu?
Anlamadım.
Gencecik bir kızın izzeti nefsiyle nasıl oynarsın? Sen bu çocuğu sahipsiz mi sandın? Biz varız biz. Duyuyor musun?
Babaanneciğim yapma ne olur. Ayaz öyle biri değil. Hiç değil.
Sen sus.
Bir daha seni Öykü'nün yanında yamacında görmeyeceğiz. Aramayacaksın da. Anladın mı? Yoksa vallahi Allah yarattı demem, kım kım ettiririm seni.
Kım kım mı? Kım kım mı? Şaka mıydı bu ya? Şakaydı tabii. Ne olabilir ki?
Babaanneciğim ne yaptın sen ya? Öyle laflar denir mi çocuğa? Hem kım kım ne demek ayrıca?
Öğrenirsin. Üstünü başını değiştir. İşimiz var. Vaktimiz yok. Hadi.
Ne iş ya? Ne yapacağız ki?
Söyle bakalım. Nedir bu? Nedir bu?
Bilmem dedeciğim, gazete gibi duruyor.
Al şunu. İyi bak, iyi bak. Söke'de yer yerinden oynadı. Herkes torununun başarı haberlerini keser. Biz torunumuzun yediği haltların haberini kesiyoruz.
Geçen gün Memiş dayının gelini öyle acı konuştu ki bir cevap veremedim. Yazıklar olsun sana.
Aa, ne diyorsunuz siz Sakız Hanım? Kendinize gelin. Ha bunca yıldır ortada yoksunuz. Birdenbire gelip çocuğumdan hesap soruyorsunuz, öyle mi? Sordurmam.
Ay hiç değişmemişsin. Aynen bıraktığım gibisin. Çatal dil.
Siz de hiç değişmemişsiniz.
Ben size bir kahve yapayım mı? Nasıl olsun?
Torun, sor bakayım anana. Benim tansiyonumu zıplatıp öldürmek mi niyeti?
Cem, sus.
Sizin yüzünüzden 25 yıldır yaşadığım yerde sokağa çıkamıyorum.
Dedeciğim, sayın dedeciğim, onlar hepsi yalan haber, uydurma haber hep dedi.
Sus! Bırak! Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Hadi beni bırakın. Babanızı da mı düşünmüyorsunuz be? He? Ben biliyorum yapacağımı. Yarın da tezi yok. Eşyalarınızı toplayıp bir kamyona dolduruyoruz ve doğru Söke'ye dönüyoruz.
Ne? Sökey mi?
Evet.
Anne şaka mı bu?
Ben şaka yapmam kızım. Nokta. Bana adıyla sanıyla Nokta Salih Hoca derler.
Hayatta olmaz.
Ben son sözümü söyledim. Nokta.
Kusura bakmayın ama ben evimi, kurulu düzenimi değiştirip hiçbir yere gitmiyorum.
Sana gel diyen yok ki zaten. Biz çocukları alıp gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.